İman sadece şöyle bir söz ile La ilahe illallah demek değildir aslında. Şöyle içi dolu dolu yaşamak. La derken bile ne yapıyorsunuz? Ya Rabbi, senden başka ilah kabul etmiyorum. Senden başka senin rızana, imana ters düşecek, İslam'a ters düşecek davranışlar, fikirler, düşünceler artık her ne varsa ben onları şöyle bir ardıma attım. Onların benim kalbimde, düşüncelerimde etkisi yok demektir. İmandan bahsettik ya. O zaman iman etmek yeterli mi? Değil. Rabbimiz ne diyordu? Sadece iman ettik demekle kurtulacağınızı mı zannettiniz diyordu. Öyleyse bu imanın gerekleri var. Nedir onlar? Bu imanımızı muhafaza etmek için ibadetlere ihtiyacımız var. Namaz, oruç, zekat, sadaka ve diğer ibadetler artık insanı güzel ahlaka götürecek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o sünneti adına yapılacak her iş aslında nedir? Bizlerin imanının gereğidir. Dilimizle iman ettik yeterli midir? Değildir. Bizleri şu camiye bu vakitte toplayan nedir aslında? İmanımızdır, değil mi? O zaman o halde aynı bizi buraya getiren, camiye getiren, toplayan imanımız bizi bunun dışında da o zaman o günahlardan, hatalardan, kusurlardan, kalp gönül kırmaktan, çeşitli sıkıntılı işlerden. O zaman onları kurtar, onlardan da uzaklaştırması lazım değil midir? Elbette öyledir.